Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugünkü konumuz natüreller arkadaşlar. Natüreller nelere dikkat etmeli? Çok önemli bazı noktalar var. Onları size açıklayayım. Kısa bir video olmasını umuyorum. Arkadaşlar, natural sporcular öncelikle şunu kafalarına koyacak. 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl. Bu sporda natural olarak bir yere gelmek istiyorsan çok uzun süre sabretmek zorundasın. İnsanlar her zaman bana soruyor. Mete, sen bu yaşta nasıl bu aşamalara geldin? Bakın arkadaşlar, bu bir trendi. Ben o trene 14 yaşında atladım. Bu herkesin başarabileceği bir şey değil. Niye? Çünkü çok genç yaşlarda başlamak ve sürekli durmadan, hiç bırakmadan yapmak. İşte benim atladığım tren bu. Ben bu treni 14 yaşında atladım arkadaşlar. O tren gitti. Çok uzağa, anladınız mı? Şimdi sizin için geç oluyor. Neden? Çünkü ben bu spora gelişim, ergenlik, erişim çağında başladığım için bu konudan şanslıyım. Diğer insanlar böyle mi? Hayır, değil. Çünkü daha sonra başlıyorsunuz. Çoğu Türk erkeğinin vücut geliştirmeyle başlama, tanışma yaşı 16, 17, 18, 19 bu yaşlar. Geç mi? Hayır, asla geç değil. Ama buradaki konu şu. Bu yaşlarda başlıyorlar ama devamı da sürekli gelmiyor. Herkesin istediği bir şey var, o da şu. Bir şeyi hemen yapayım, olsun. Hayır, böyle bir şey yok. Bir şeyi bir anda olduramazsınız arkadaşlar. Yıllar geçmiş, onca yıllar geçmiş ve ben şu kelimeyi kullanıyorum eski resimlerime bakıp. 5 yıllık halim 4 yıllık halime diyor ki, bu ne abi? Şimdi çok daha iyi olmuşum. 6 yıllık halim 5 yıllık halime diyor ki, bu ne ya? Hiç daha dolmamış adelem. 7 yıllık halim 6 yıllık halime diyor ki, yine olmamış. Anladınız mı demek istediğimi? Bir sonraki sene bu halime diyeceğim ki ne? MBC bu ne? Anladın mı? Her zaman böyledir. Hiçbir zaman kendinizi beğenmeyeceksiniz çünkü. Evet, güzel bir vücut, fit, yağsız olarak belli olması için, güzel bir vücudunuzun olması için bir sene, 2 sene yeterli. Ama yeterli mi? Yetmiyor. İnsana yetmiyor arkadaşlar hiçbir şey. Ha, çoğuna yeter. Çoğu böyle gider ama ben bu kafada değildim. O yüzden natural arkadaşlara özellikle söylemek istediğim şey şu.
Bu saatten sonra bakın 20 yaşındasınız, 25-30 yaşındasınız, önemli değil. Mutlaka yaparsınız, mutlaka güzel fit bir vücudunuz olur ama eğer benim gibi iri ölçülere ulaşmak, iri kütlelere ulaşmak istiyorsanız bu sporda çok uzun yıllar geçirmek zorundasınız. Natural olarak. İlaçlı olarak da yaparsın. 5 senede, 3 senede yaparsın. Yine bak o da kolay değil. O da kolay değil yani. Hiçbir şeyin kolay yok. Ama ilaç senin sağlığını mahveder, hayatını mahveder, düzenini mahveder, ruh sağlığını etkiler ve sonunda yükseldiğin hızla çökersin. Ama natüreller öyle mi? Hayır, asla öyle değil. 5 ay sporu bırak, 5 ay sonra yine başla. 1,5-2 ayda eski tempona ulaşır, eski kütleni sağlarsın. 3 ayda çok çok daha iyi olabilirsin. O yüzden bu çok önemli bir şey. Elbette ilacı bırakıp sonra tekrar başlayanlar da aynı şekilde ama düşünün arkadaşlar. Sen bir hormonu vücuduna dışarıdan alıyorsun. Sürekli alıyorsun. Vücut bu sefer buna alışıyor. Kendi o hormonları üretmiyor. Örneğin testosteron. Testisler emekli oluyor. Diyor ki hadi görüşürüz eyvallah. Yani konu bu. Bunu daha önceki videolarımda da yaptım bu repliği. Biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden her zaman bir şeyleri natural olarak, doğal olarak yapmaya bakın. Evet uzun mu sürüyor? Evet uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. Ama her zaman diyorum bu sporu hayat stili haline getirmeden hiçbir şey başaramazsınız. Bitti. Ya hayat stili haline getireceksin ya hiç yapmayacaksın. Bunun bir formülü yok. Yani bunu yaptım, şunu yaptım. Zaman arkadaşlar. Zaman, sabır aslında çok kişinin atladığı vücut geliştirmede işte yemek ye, uyu, beslen falan. Sadece bunlar mı? Zaman ve sabır. Koca bir zaman, koca bir sabır. Dönüp şöyle arkaya baktığımda diyorum ki vay be. Yani gerçekten iyi sabretmişim, iyi gelmişim diyorum ya. Ve ölçülerim ancak 7 yılın sonunda ancak muscular fizik kategorisine girecek seviyeye geldi. Bakın dikkat edin arkadaşlar. 7 yıl sonra 8 yıla yaklaştı belki de bilmiyorum. Ancak muscular. Muscular nedir? Atletik fiziğin bir üstü. Yani gerçi şu andaki arkadaşlar atletik fizik sizin bildiğiniz gibi böyle ince fit vücutlar değil. Şu anki atletik fiziklerin ölçülerini görürseniz şaşarsınız. Türkiye bir seviye atladı gerçekten, bu bir gerçek. Ama şu anda kendimi muscular kategorisindeki dolulukta görüyor muyum? Evet görüyorum ama yine bu sene veya önümüzdeki sene yine muscular'a girecek kütleye sahip değilim. Onu da biliyorum.
Çünkü çok çok daha iyi rakiplerimiz var. O yüzden atletik fizikte son bir sene daha girebilirsem, tabii önümde farklı yarışmalar var ama girebilirsem ona girmeyi düşünüyorum. Ondan sonra inşallah ya bodybuilding ya da muscular fizikten devam edeceğim. Hem rakip sayın az, hem daha kaliteli bir siklet, hem daha böyle kaslı vücutların sergilendiği bir siklet. Bunu denemeyi düşünüyorum. Dediğim gibi bakın, buna ulaşmam bile, doğal olarak muscular seviyesine gelmem bile 7-8 yılımı alıyor. Yani ilaçlı da olsanız olmasanız da aynı şekilde bunun başka yolu yok. Zaman ve sabır. Buna alışacaksın. Bir yıl boyunca yapıyorsun, 2 yıl yapıyorsun, 3 yıl yapıyorsun. Bekliyorsun ki o çok iyi bir fiziğim var, herkes bana baksın falan. Bunları unut yani. Böyle bir şey yok. Bana herkes bakardı kaç yaşlarında mesela? 18, 19, 20, şu an 21, 22. İlgi çekerdim. Çünkü bir vücut vardır, ilgi çekmez. Fit bir vücuttur. İnce tişört vücududur. İlgi çekmez. Ama bir de dolu bir vücut vardır. AVM'lerde gezerken görürsünüz. İşte onlardan bir tanesi de benim. İşte ne bileyim veya bir başkası. Bakarsınız adam dolu. İlgi çeker yani. Şu bisepsini şuradan damarlar gelmiştir. Omuzlar, göğüsler belli ediyordur kendini. Döner bakarsın, anladın mı? Yanındaki kız da bakar falan diyormuşum. Öyle arkadaşlar. Yani ne kadar üzücü bir durum olsa da aslında üzücü bir durum değil. Gayet normal bir şey. Sen nasıl mesela AVM'de olsun, dışarıda olsun dikkat çekici bir güzellikteki, fizikteki bir bayana bakıyorsan onlar da bakıyor. Bunda bir yanlış yok. Sonra bize king diyorlar. Biliyorsunuz bu muhabbeti. Hani bunda bir videoda konuşmuştum. Hani böyle bakıyor bana. Böyle bakıyor insanlar size. Alışacaksınız bunlara. Hani bilmiyorum bu seviyelere geleniniz olacak mı? Aranızdan kaç kişi olacak? O da bir söz konusu ama böyle bakıyorlar insana. Türkiye'de kadından daha çok erkeklerin bakışlarına maruz kalacaksınız. Bakın bunu yazın bir kenara. Hani travesti gay muhabbetinden değil ha. Yani erkekler daha çok bakıyor, daha çok nazar ediyor. Bazı tipler göreceksiniz. Kadınlar özellikle. Böyle bakıyor, sonra başını aşağı indiriyor, şey sanki bakmıyormuşum gibi. Sanki ilgilenmiyormuş gibi ama tabii bu bir kolpa yani. Bu gerçek bir şey değil arkadaşlar. Böyle şeyler de göreceksiniz. Değişik triplere giren insanlar var. Şimdi soruyorum size, tamam biz belki Phil Heath değiliz, belki Kai Greene değiliz ama bizim de en azından bir Sadık Hadzovic kadar veya bir Andrei Deiu kadar Veya bir Jeff Seid kadar bir kütlemiz var. Anlatabiliyor muyum? Hani şimdi bu insanlar geçse yine bakarsın. Ama Phil Heath geçince bir yerden mesela veya Dwayne Johnson gibi böyle uzun boylu kalıplı bir insanlar geçince ister istemez bakarsın arkadaşlar. Yani garip gelir, anladınız mı? Çünkü normal bir insana bakıyorsun, böyle olmaz. O yüzden ilgi çekmesi çok normal. Evet arkadaşlar, olay bu. Yani hayatta birçok şey göreceksiniz. Ama bunları ben size önceden söylüyorum. Alışkın olun diye. Natural fiziklere özellikle. Natural olun arkadaşlar. Bakın. Kendinizi lütfen demoralize etmeyin. Bazı dönemler vardır. İşte dersin ki o gelişimim durdu. Bazı dönemler vardır. Dersin ki o işte ilerlemiyorum. Kasım büyümüyor. Hayır. Bak ora bir dönüm noktası. Bazı kilolar vardır. Arkadan kedi geliyor da ona bakıyorum. Bazı kilolar vardır. O kiloda sabit kalırsınız. Mesela bende o kilolar neydi? Bir tanesi 83 kiloydu. Bir tanesi 74 kiloydu. Bu dönemlerde vücudunuz yağ yakar, kas kazanır. Kütleniz hep sabit kalır. Diyelim 1 kilo yağ yaktıysa 1 kilo kas alıyorsun. Zaman zaman tabii bir anda 1 kilo yakıp 1 kilo alamazsın. Zamana dağıtın bunu. Ama vücudunuz arkadaşlar bunu tolere ediyor. Yağdan gidiyor, kastan geliyor, kütleniz artıyor. O yüzden bu dönemlerde sakın moralinizi bozmayın. Aynen devam ediyorsunuz. Mutlaka başarıyı yakalayacaksınız. Gelişim asla durmaz arkadaşlar. Kilolar yukarı kadar ne kadar gidiyorsa gelişim de o kadar devam eder. Elbette insanın sınırı var. Belirli kilolara kadar tendonlarınız, kaslarınız dayanır. Bu arada kapı çalıyor. Konumuz da bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.